Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuzu but etinden kavurma yapacağız. 600 gram etimiz var. 150-200 gram da iç yağ ve kuyruk yağı. Bunu karıştırıyorum. İkisini güzelce kavuracağım. Bu yağlarımız iyice eriyecek. Kuzunun iç yağlarından da kullandım. Yağ tamamen eridikten sonra onlar böyle kıkırdak gibi oluyor arkadaşlar. İsteyen, seven arkadaşlarımız onu içinde bırakabilirler. Sevmeyenler onu çıkarıp sadece yağını kullanabilirler. İyice eriyinceye kadar karıştırıyoruz. Yağ kendini saldığı zaman içinden bu kıkırdak maddeleri çıkarıyoruz. Şimdi bu yağ yeterli olmayacağı için ben buna biraz da zeytinyağı karıştırıyorum. Bir çay bardağı zeytinyağının dibinde bir parmak kalacak kadar bırakıyorum ve bu yağın üzerine ilave ediyorum. Evet, şu kadar bir parmak dibinde kalacak şekilde döktüm. Şimdi etlerimi bunun içine atıyorum ve kavurmaya başlıyorum. Kuzu eti olduğu için çabuk pişecektir arkadaşlar. Başından ayrılmayalım. Kontrollü olarak pişirirsek daha sağlıklı olacaktır yemeğimiz. Etlerin rengi dönünceye kadar karıştırıyoruz. Etler kendi suyunu salmaya başlayacaktır. Kendi suyunun içinde pişireceğiz. Buna artı ilave su eklemiyorum. Eğer etiniz sert olursa, dana etinden yaparsanız kontrollü tatarak yapın. Eğer pişmemişse üzerine bir çay bardağı su ilave edip kapağını kapatıp kısık ateşte pişirmeye devam edebilirsiniz. Bu kuzu eti olduğu için çabuk pişiyor ve kendi suyunda pişiyor. Hiç üzerine su ilave etmiyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Ara ara açıp suyunu kontrol ediyorum. Bakın etler suyunu saldı iyice. Kapağını kapatıp kısık ateşte pişirirsek bu su yeterli oluyor. Kendi suyu etin. Üzerine ilave etmiyoruz. Evet, bakın etler suyunu çekti. Yaklaşık 15-20 dakika sonra bu hale geliyor. Toplam pişirme süresi yarım saat 30 dakika. Şimdi etler bu şekilde piştikten sonra Kavurma olsun diye bunu kalan yağın içinde bir daha karıştırıyorum ki üzerleri biraz daha kabuk tutsun, çıtır olsun diye. Biraz daha kavuruyorum. Daha lezzetli oluyor. Ve bu şekilde yaparsanız daha iyi. Çünkü öbür türlü haşlama gibi oluyor. Ama böyle suyunu çektikten sonra kavurmaya devam ederseniz tam bir kavurma oluyor arkadaşlar. Yerken de bunu baharatlarla süslendirdiğimiz zaman çok daha lezzetli oluyor. Pişerken kesinlikle tuz atmıyoruz. Servis yaptığımızda yiyeceğimiz zaman üzerine baharatlarla birlikte tuzumuzu ekliyoruz. Şimdi diğer tarafta kebap altı dediğimiz soğan ve maydanozdan yaptığımız bir taban var. Soğanları da bu patates soyucuları var arkadaşlar. Onlarla yaptım. Çok daha ince oluyor. Şeffaf oluyor. Şimdi yarım demet maydanozla birlikte ikisini karıştırıyorum. Bunun üzerine bir yemek kaşığı sumak ve bir şeker kaşığına yakın öğütülmüş kaya tuzu ilave ediyorum. Ve hepsini harmanlıyorum. Elimle güzelce ovuşturarak birbirine karıştırıyorum. Bu kebap altını şiş kebaplarda da kullanabilirsiniz. Çöp şişlerde hepsinde kullanabilirsiniz. Şimdi bunları tabağımıza koyacağız ve güzel süsleyeceğiz tabağımızı. Ayrıca tost makinesinin içinde de 3 tane böyle biberimizi de közleyelim. Bu da ayrı bir lezzet olsun kavurmamızın yanında. Evet, dinlendirdiğimiz kavurmamız gayet güzel. Şimdi servis yapmadan önce yağ dibine çökecektir. Etleri yağ ile birlikte bir daha karıştırıyoruz ki onların da üzerinde yağ oluşsun. Bunları tabağa servis ettikten sonra tencerede kalan yağ ekmeğinizi bandırıp onu da yanına koyarsanız tabağınızın çok daha lezzetli bir yemek olacaktır. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, tabağımızı da bu şekilde süsledik. Taban altı, kebap altı dediğimiz bu soğanla maydanozu ortaya yerleştirdim. Etrafına da sebzelerimizden ilave ettim. Domates, salatalık, havuç, közlenmiş biber. Etlerimizi bu şekilde kebap altının üzerine yerleştirdim. Ve artık yemeğim servise hazır arkadaşlar.
Bunu yapmak isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin diyeyim. Evet, yemeğimiz bu şekilde hazır. Şimdi bir tutam kekik, biraz daha fazlaca kimyon, karabiber ekliyoruz. Tuz arzu eden üzerine istediği gibi tuzunu serpebilir. Çünkü pişerken koymamıştık. Şimdi servis ettik. Bunun yanına da ayran yapıyoruz arkadaşlar. Ekmeğimizle birlikte yiyip kendimize güzel bir kavurma yemeği yapmış oluyoruz. Evet, yapmak isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.